Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde Ondskan'ı anlatacağız size. Tabii e, yeni izlemedik bunu. Eskiden izlemiştik. Aklımızda o kadar iyi bir yer etmiş ki bu film. Şimdi bunu aklımızdan yorumlayacağız. Gerçekten şahane bir film.
Filmimizin ismi, Türkçe ismi Şeytana Karşı. İngilizce ismi Evil, Norveç, Ondskan.
Bir dakika, ben şunu anlatabilir miyim? Şimdi bu filme tanışmamız nasıl oldu biliyor musun?
Tabii ki.
Şimdi ben e, izleyenler belki bilir. Ben Bully oynuyordum PlayStation ikide. Oyunda da şey vardı. Bu çocuk işte yurtta falan kalıyordu. Ve herkesi dövüyordum ben oyunda. Sonra babam geldi dedi ki, oğlum dedi, buna benzer bir tane film var dedi. Ben dedim ki aa neymiş dedim. Dedi ki Ondskan dedi. O ne dedim? Şeytana karşı dedi. Aa dedim. Sonra gittik izledik. O zaman da kaç yaşında bilmiyorum. yedi mi sekiz mi dokuz mu on mu ne? Hadi on yaşındayım diyelim.
on yaşından büyüktün zannedersem.
Hadi, hadi on iki yaşında olayım.
on iki falan.
O gün izledim.
Ben de işte iki binli yıllar yine, yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört ya da iki bin beş olması lazım filmin çıkış tarihi. Sinemalarda falan oynamış bir film değil. Ee, festival filmi bu aslında.
Belki oynamıştır. Belki festivallere de gelmiştir.
Bilinmi, bilinmeyen bir film yani. Herkes tarafından bilinmeyen bir film. YouTube'a da baktım. Kimse yorumlamamış bu filmi. İlk yorumlayan biziz.
Yani ben, biz de dedik ki hadi yorumlayalım.
<clears throat> Filmi o zamanlar C D, C D alıyorduk, D V D alıyorduk. Filmin ismi Şeytana Karşı. Korku filmi diye aldık biz bunu. Şeytana Karşı ya. Bir de Evil. Ondskan yazmıyor hiçbir tarafında. Ondskan filmin içerisinde yazıyor film başlarken. Afişinde, posterinde sadece Evil, bir de Şeytana Karşı yazıyor. Korku filmi diye aldık. İyi ki de almışız. İzlediğimiz en mükemmel Avrupa filmlerinden bir tanesi. Norveç yapımı festival filmi. Şimdi filmimizin konusuna gelince fazla spoiler vermeyeceğim. Vermemeye çalışacağım daha doğrusu.
Şimdi arkadaşlar bu filmi kısaca bir özetleyelim. Ee, bir çocuk var. Bayağı bir böyle herkese şiddet gösteriyor. Çünkü babası bunu hep dövüyor. Üvey babası daha doğrusu. Ee, çocuk bir gün okulda bir arkadaşını bayağı iyi dövüyor. Böyle bayağı iyi yani. Sonra eve geliyor. Tabii bir bakıyor ki okuldan şikayet gelmiş. Babası bunu duyuyor.
Sen de anlatıyorsun.
Tamam, bu yani bu kilit nokta.
Ha, başlangıç.
Bu, bu, evet. Babası bunu duyuyor, çocuğunu dövüyor kemerle. Sonra ne oluyor? Söyle bakayım ne oluyor?
Ne oluyor? Anne piyano çalıyor.
Evet, çünkü çocuğun çığlığını duymak istemiyor anne. Perişan bir durumda.
Çaresiz.
Evet, sonra
Mecbur her şeye boyun, boyun eğiyor. Sonra çocuğu yatılı okula gönderiyorlar.
ve orada olaylar gelişiyor.
Orada öyle bir olaylar gelişiyor ki öyle böyle değil.
Ama çocuk söz veriyor, diyor ki
Annesine verdiği sözü tutabilmek için Büyük bir içinde savaş yaşıyor.
Evet ve işte bu filmin Türkçe ismi Şeytana Karşı olmasının sebebi bu. Şeytana karşı savaşıyor içinde. Değil mi?
Evet.
Nasıl?
İçin, içinde savaşıyor şeytana karşı.
Nasıl bağladım? Evet.
Şiddetle izlemenizi tavsiye ediyoruz.
Evet. iki bin kaç bilmiyorum.
iki bin dört ya da iki bin beş olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü hiçbir yere bakmadım, hiçbir yerden not almadık. Sadece spontane olarak filmin yorumluyoruz.
Bu da film harbiden güzel arkadaş. Yani ben cidden
Öyle, öyle böyle değil yani. Unutamayacağınız filmler arasına girecek bir film.
ben de öyle düşünüyorum. Ee, izlediğim en iyi Avrupa filmi değil tabii ki. Ama güzel filmlerden biri bu da.
Benim için izlediğim en iyi Avrupa filmi.
Çünkü az film izledim Avrupa filmlerinden.
Tabii Avrupa filmlerinin Sibel Kekilli'nin Duvara Karşısını Avrupa filmi olarak söylersen o da bunun üstüne çıkar.
Zaten öyle.
Beğendin mi?
Ne?
Benim.
Beğendim.
Bu seferki oldu mu?
Bu seferki oldu gibi. Artık üçüncü videomuzda da çok iyi olacak.
Emin misin? Tamam.